Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden pazar, hazır şöyle bir cilt bakım rutini yapacakken dedim bunu neden sizinle paylaşmıyorum ve görmüş olduğunuz üzere karşınızdayım. Ee, şimdi ilk başta tabii ki bu maskelerime, e, serumlarıma geçmeden önce cildimi öncesinde derinlemesine bir temizleyeceğim. Ee, ben sabah akşam cildimi e, Vichy'nin bu yüz yıkama jeliyle e, temizliyorum. E, bunun içinde çinko barındırmasından dolayı aslında bunu tercih ediyorum. Hem yağlı ciltler için hem de e, karma ciltler için birebir. E, bilmeyenleriniz varsa çinko özellikle yağlı ciltlerde, sivilceli ciltlerde e, inanılmaz yararlı oluyor. Hem cildi derinlemesine e, temizliyor hem de e, siyah noktalardan, sivilcelerinizden e, kısa bir süre içerisinde kurtulmanızı sağlıyor. E, dediğim gibi sabah akşam suratımı böyle bir cilt yüz temizleme aletiyle temizliyorum. E, şimdi birçok soranlarınız olacak tabii. Bu fareo mu? Hayır, fareo değil. E, ben bunu Amazon'dan yaklaşık bir otuz pound'a falan order etmiştim. E, biliyorsunuz bazen E, markaların tamamen ismine aslında para veriyoruz. E, bu Fareo'yu çok duydum. Evet, ama ben bunu bir başka bir aletle denemek istemiştim önce ve ilk olarak da bunu aldım. E, gerçekten de inanılmaz memnun kaldım. E, öncelikle su geçirmiyor hiçbir şekilde. Çünkü hemen şöyle göstereyim. Burasında bir tıpası var. E, herhangi bir e, su falan geçirmiyor. E, çok rahat şarj edebiliyorsunuz. Ayrıyetten e, burada artı eksi e, butonları bulunuyor. İsterseniz arttırıyorsunuz, İsterseniz titreşimi biraz daha azaltabiliyorsunuz. İlk önce dediğim gibi bakımlarıma, işte maskelerime, serumlarıma geçmeden hemen önce e, cildimi bu ikisiyle derinlemesine bir temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle başlıyorum. Evet, şimdi bununla işim bitti. Hızlıca bir yüzümü yıkayacağım. Evet, bu maskelerimden önce suratımın derinlemesine bir temizledim. Önce dediğim gibi peeling maskesiyle başlayacağım. E, normalde ben Ordinary'nin peeling maskesini kullanıyordum ama bu son order ettiğimde Ordinary maalesef sold out olmuştu. Ve ben de bu Revolution'ın şu e, Peeling maskesini, asidik bir peeling maskesi bu. Bunu denedim ve gerçekten çok memnun kaldım. Ordinary ile arasında çok da bir fark yok aslında. Hem asit değerleri açısından hem de ciltteki o vermiş olduğu pürüzsüzlük açısından hemen hemen aynı seviyede diyebilirim. Sadece bu biraz, bunun rengi Ordinary'e göre biraz daha pembemsi kalıyor. Şimdi hemen sürmeye başlıyorum. Evet, şimdi peeling maskemi sürdüm. E, bu cilt yapınıza göre beş ila on dakika arasında bunu cildinizde bekletmeniz gerekiyor. E, dediğim gibi asidik bir e, yapıya sahip olduğu için e, çok dikkatli olmalısınız aslında. Mutlaka bunu denemeden önce cildinizin herhangi bir yere sürün ve herhangi bir e, alerji yapacak mı yapmayacak mı şeklinde bir kontrol edin. Çünkü herkesin cildinin göstermiş olduğu reaksiyon farklı. Ben yaklaşık bir on dakika kadar bunu cildimde tutacağım. Daha sonrasında zaten yıkama bölümüne geçeceğim. Şimdi bir on dakika beklemek zorundayım. Evet, bu arada beklerken hemen kafama bu e, ne denir? Maske bandı deniyor. Ne diyor <laughs> bilmiyorum. E, çünkü bu saçlarım önden önden çıkıyordu. Saçlarımın da e, maske olmasını istemedim. Hem yıkama e, bölümünde saçlarınız ıslanmıyor, önünüze gelmiyor. Hem de dediğim gibi maskelerinizi düzgün bir şekilde sürebiliyorsunuz. Bu maske için değil, sonraki uygulayacağım maske için buna kesinlikle ihtiyacım var. Şimdiden taktım. Dediğim gibi bir on dakika kadarcık bekleyeceğim. Evet, şimdi on dakika geçti. Suratımı şu şekilde, hatta yine bu e, yüz yıkama şeyini kullanaraktan hem ölü derileri atmasını sağlayacağım, hem de yapmış olduğum maskeyi temizleyeceğim. Şöyle açıyorum. Evet, şimdi hızlıca ılık suyla bir suratımı yıkayacağım. Evet. Şimdi hemen şöyle hafif nemli bırakıyorum suratımı. Ama bir yandan da kuruluyorum. Şimdi peeling maskemi yaptım, temizledim. Bundan sonra sıra beyazlatma maskesi kullanıyorum aslında ben bir de. Şu Mario Badescu'nun e, Whitening e, maskeni çok seviyorum. E, bu birazcık sürerken elinizle <laughs> falan sürmek isterseniz gerçekten bir işkenceye dönüşen bir maske. E, ama çok da güzel bir maske. O yüzden şöyle bir e, maske sürme aparatı var. O kadar güzel kokuyor ki bu maske. Şimdi hemen şöyle, zaten yarı sonuna <laughs> gelmişim bile. Hemen şöyle alıyorum ve sıva yapar gibi şöyle sürüyorum.
Evet, şimdi maskemi sürdüm. Bir yirmi yirmi beş dakika kadar bu maskeyi suratımda bekleteceğim. Ve tekrardan maskemi göstereyim. Bu Mario Badescu'nun Whitening Mask olaraktan geçiyor. Hem suratınızdaki işte e, sivilce izleriniz varsa, e, güneşin vermiş olduğu izler varsa severek kullandığım bir e, cilt eş, tonunu eşitleyici bir maske de diyebilirim. E, ben bunu şimdi bir yirmi dakika kadar suratımda tutacağım. Tabii bu sırada ne yapacağım? Ben çoktan kahvemi alıp gelmiştim. Bir kahve keyfi yapacağım. O sırada suratımdaki de maskem kuruyacak. yirmi dakika sonra karşınızdayım. Evet, şimdi yirmi yirmi beş dakika kadar bekledim. Şöyle göstereyim. Zaten suratımda böyle e, şeyler kurumaya başladı. Şöyle yaptığımda zaten dökülüyor. Sıva gibi <laughs> derken boşuna dememiştim. E, şimdi hemen bunu ılık suyla bir yıkayacağım. E, biraz zor çıkan bir maske. Böyle yağlı yağlı e, yapıyor. Ama dediğim gibi ılık suyla yıkadığınız sürece çok rahat çıkan bir maske. Hemen şimdi e, maskemi yıkıyorum. Evet, maskemi şu anda yıkadım. Şunu artık çıkartabilirim. Bunun da hiçbir işim e, kalmadı. Üstüm başım hep su. Evet, şimdi bundan sonra ne yapıyorum? İlk önce e, ben e, herhalde şu anda yirmi altı yaşındayım. E, bu zamana kadar hiç tonik kullanmadım. Yani ta ki bir sene öncesine kadar. E, ve bir sene öncesinde bu Ordinary'nin E, glikolik asidiyle e, tanıştım. E, bu asidik bir yapıya sahip olan bir tonik diyebilirim. yüzde yedi e, toning solution olarak geçiyor. E, gerçekten çok memnunum. Özellikle suratınızda böyle küçük küçük e, çıkan sivilceleriniz varsa e, ya da gözenekleriniz varsa inanılmaz derecede sıkılaştıran bir tonik diyebilirim ve gerçekten de çok memnunum. Şöyle pamuğumun üstüne ve bütün suratımı önce güzelce tonikliyorum. Evet. Tonikleme işlemi bittikten sonra yine bu Mario Badescu'nun şöyle göstereyim. E, gül suyunu kullanıyorum. Bunu dilerseniz suratınıza da böyle e, sıkabilirsiniz. Ya da pamuğunuza da sıkabilirsiniz. Ben genellikle e, bunu pamuğa sıkıyorum. Yani çok nadir aslında suratıma e, biraz daha ferahlamak için yaparsam böyle suratıma sıkıyorum. Ama böyle maske yaptığım dönemlerde e, biraz daha böyle gözeneklerimin arasına girsin istiyorsam şöyle e, pamuğa üç dört fıs sıkıyorum ve tekrardan suratımı toniğin üzerinden hemen şöyle geçiyorum. Bu gül suyunu gerçekten çok seviyorum. Yani gül hem yumuşatıyor suratı, hem çok güzel kokuyor, hem böyle bir ferahlık veriyor. Gerçekten çok severek kullandığım bir gül suyu diyebilirim. Gül suyuyla da işim bittiğine göre şimdi artık serumlarıma geçebilirim. Ben normalde, tabii insanlar bunun tam <laughs> tersini yapıyor ama ben şöyle bir Derma Needle e, kullanıyorum. Bunlar Derma Needle'lar böyle üstünde çok küçük iğneleri var bunun. E, normalde tabii bunu maske yapmadan önce falan da sürmeniz daha iyi olur sizin için. Ama ben peeling maskem benim asidik olduğu için ve bunu yaptığımda böyle bir çok fazla yanma olduğu için ben bunu genelde bu maskelerimden sonra yapıyorum. Serumlarımdan hemen önce. Şöyle az bir şey aşağıdan yukarıya doğru. Çok fazla acı yok zaten. Sadece böyle bir batma hissediyorsunuz. Öyle iğne var dediğime bakmayın. Zaten hafiften kızardım gördüğünüz gibi. Şimdi derma e, needle'ı da kenara bıraktıktan hemen sonra serumlarıma geçiyorum. E, ben şöyle söyleyeyim. Benim gerçekten çok yağlı bir cildim var ve e, bu zamana kadar kullandığım bütün serumlar, bütün kremler hep suratımda daha da fazla yağlanma yaptı ve sivilcelenme yaptı. E, ta ki aslında bu Ordinary serisiyle tanışana kadar e, bir Ordinary manyağı e, gibi görünebilirim ama gerçekten bunlar benim işte son sekiz dokuz senedir deneme yanılma yöntemiyle bulmuş olduğum ve cildime en iyi geldiğini düşündüğüm e, serumlar ve kremler aslında. İlk önce e, yine Ordinary'nin şu laktik, şöyle göstereyim. Bu laktik asit e, yüzde beş H A e, bulunduran bir e, laktik asit. E, şimdi şöyle az bir şey hemen suratıma önce bir bunu yedireceğim. Artık tabii ki bu e, laktik asitlerin, hyaluronik asitlerin e, ne işe yaradığını herhalde benim söylememe gerek yoktur diyorum. Çünkü bütün dermatologlar, bütün YouTuber'lar, bütün blogger'lar artık zaten bas bas bağırıyor e, bunların yararlarını. Biliyorsunuz yirmi beş yaşımızı, yirmi altı yaşımızı geçtikten sonra hem vücut artık E, hormonlarımızın da değişmesiyle tabii ki artık kolajen üretimi yarıya iniyor ya da yarıdan daha aza iniyor. Hem içten tabii ki hem de dıştan cildimizi bir şekilde e, desteklememiz gerekiyor. O yüzden bu laktik asidin de suratta vermiş olduğu gerginliği e, böyle tam bir botoks etkisi yaratıyor da diyebilirim aslında. Zaten baksanıza hemen e, nasıl da gerildi suratım. Tabii ki maskelerin de e, etkisi var. Şimdi bu laktik asidimi sürdükten hemen sonra şöyle bir hyaluronik aside geçiyorum. Dediğim gibi bu da tamamen kolajen bazlı çalışan aslında bir serum diyebilirim. Gerçekten çok memnun kaldığım bir serum. Şöyle yine bunu da <laughs> sürüyorum. Şöyle boynuma doğru da.
Hem suratta böyle bir dolgunluk yaratıyor. Hem de dediğim gibi kolajen ihtiyacı olan cildi destekliyor. Ayrıyeten bir tane daha serumum var. E, bu da videonun başında zaten söylemiştim. Bu Vichy'nin e, yüz yıkama jelini kullanıyorum diye. Bunun içinde çinko var. Ayrıyeten tabii ki bu çinkoyu serum olarak da suratıma almayı tercih ediyorum. Yine Ordinary'nin şöyle bir e, görebiliyor musunuz? Çinko e, serumu mevcut. Bunu direkt suratıma sürmeyeceğim. Çünkü bunu suratıma özellikle bu hyaluronik asidin üstüne sürdüğümde böyle bir e, köpüklenme yapıyor. O yüzden bunu parmağımın ucuna elimde hemen şu şekilde yapıyorum ve tampon hareketlerle bütün cildime yediriyorum. Evet. Şimdi e, kullanmış olduğum serumlar bu kadar. Ayrıyeten tabii ki bir de serumların yanı sıra bir de gözaltı serumum var. Yine Ordinary'nin Caffeine Solution e, serumu. E, bu da yine yüzde beşlik bir e, kafeine sahip içinde. Şunu da şöyle e, göstereyim. Şöyle. Niye netlemiyor bilmiyorum. Uyuz oluyorum bu kameranın <laughs> netlememesine. E, bunu da yine böyle özellikle e, biliyorsunuz çalışan bayanlar olaraktan bilgisayar karşısında çok fazla kaldığımız dönemler ya da telefon telefonunuza çok baktığınızda ya da televizyon inanılmaz izlediğinizde sabah kalktığımızda gözlerimizin altında böyle morluklar oluyor ve bu Caffeine Solution gerçekten buna birebir diyebilirim. E, biliyorsunuz nasıl biz de sabah kalktığımızda ayılmak için e, kahve içiyorsak aynı şekilde göz altımızdaki morlukların gitmesi için de bu Caffeine Solution birebir etkili. Bunda ne yapıyorum? Hemen şöyle yine parmağımın ucuna çok değil bir damla almanız yeterli oluyor. Yine bunu böyle elimde yapıyorum ve göz çevreme şöyle yediriyorum. Şimdi bundan sonra kremlerime geçiyorum. Ee, size ben böyle bloggerlar gibi e, yok işte La Mer kullanıyorum, şöyle şöyle şunu kullanıyorum falan diyemeyeceğim. E, çünkü bu kullanmış olduğum zaten bütün kremler e, ben de dediğim gibi çok fazla yağlanma ve sivilcelenme yaptı. Belki uzun vadede kullansaydım bir etkisini görebilirdim ama iki haftanın, üç haftanın sonucunda onlar bende sivilcelenme yaptıktan sonra ben onu kullanmayı bıraktım. E, ve gerçekten de o tarz kremlerden artık nefret ettim. E, bundan bir buçuk sene öncesinde bizim yan komşumuz Türkiye'deki beyin cerrahı kendisi. E, ve bana dedi ki hiç alakasız bir şekilde e, sabah kalktığında ve gece yatmadan önce e, Madekasol'le Bepanthen'i birleştir, elinde parmağında birleştir ve suratına sür. Hem Madekasol'ün içinde cilt yenileme, yenileyici e, şeyler olduğu için e, suratına daha iyi gelecektir ve sivilcelenmeni azaltacaktır dedi. Ve kesinlikle de çok haklıydı. E, ben tabii onun öncülüğünde diyeyim Bir buçuk sene öncesinde bu e, Madecasol'ü hayatıma kattım. E, gerçekten çok memnunum. Herhalde bundan bir beş altı tüp falan bitirdim ve yanımdan ayırmadığım tek kremdir diyebilirim. E, ne yapıyorum? Şimdi bu Madecasol'ü ilk önce, bu arada bunun içinde ne olduğunu söylemek gerekirse Centellica hemen şuraya ismini yazarım. Gerçekten araştırdığınızda e, çok güzel e, bir bitki olduğunu göreceksiniz ve ayrıyetten birçok medikal kremin içinde de bu Centellica asiatica bitkisi bulunuyor. E, şimdi bunu nasıl kullandığıma gelirsem ilk önce şöyle parmağıma az bir şeycik alıyorum. Bunun yanı sıra tabii ki sadece bunu kullanmıyorum. Ee, yıllar böyle bir <laughs> üç dört yıl hep böyle bu ergenlik sivilcelerimden dolayı hep çok fazla işte dermatologlara falan gittim ve her dermatoloğa gittiğimde bana önerdikleri tek krem bu e, Fucidin'in e, kremi oldu. Bu da fusidik asit olan bir krem içerisinde ve e, gerçekten sivilcelenmeyi çok e, azaltıyor. Olan sivilceleriniz varsa kurutuyor. Ayrıca deri altında e, oluşabilecek olan sivilcelere de birebir etkili bir krem. E, bunu da <laughs> zaten e, yine bitirmişim. Yani ben her Türkiye'ye geldiğimde bu Madecasol'ü Fucidin'den dört beş tane alıyorum, stokluyorum ki Londra'da maalesef e, bu tarz kremleri bulamıyorum çünkü. Şimdi Madecassol elimdeydi zaten. Hemen yanına şöyle bir Fucidin kremi de ekliyorum. Bununla sınırlı kalıyor muyum? Yine kalmıyorum. Ee, normalde gece yatmadan önce Bepanthen de sürüyorum bu karışımı ve öyle e, yatıyorum. Ama şu anda zaten gündüz vakti olduğu için Bepanthen sürmeyeceğim. E, ama çok fazla arkadaşımın önerisiyle şöyle e, Madelep kremle tanıştım. Zaten e, bunu da bitirmek üzereyim. Yani çok fazla bir şey söyleyemem çünkü daha ilk tüpünü bitirmedim bile. E, yine aynı bunu kullanmamın asıl sebeplerinden bir tanesi de yine içerisinde Madecasol'de olduğu gibi Centella asiatica bitkisinin bulunması. Ayrıyeten lavanta yağı ve papatya özüyle de desteklenmiş bir krem. E, baktığınızda e, cilt yenileme özelliği olan bir krem olduğu için bunu da aslında kremlerim arasına e, kattım. Yine bundan da şöyle az bir şey parmağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi üçü şu şekilde. Parmağımda. Bunu ne yapıyorum? Hemen şöyle elimde güzelce yediriyorum ve suratıma sürüyorum. Çok fazla yedirmeyeceğim. Şimdi masaj aletime geçeceğim için şöyle boyun bölgenize, ellerinize. Gördüğünüz gibi çok fazla yedirmedim. Hafif beyazlığım var. Şimdi şöyle bir masaj aletim var. <laughs> Böyle gösterince değil ama böyle gösterince Dagi buna çok gülmüştü. İlk başta anlam verememişti ne bu falan diye. Bu masaj aleti arkadaşlar. Ve pilli aslında, çok da kolay. Tamamen suratınıza titreşim veriyor. Bir pili bittiğinde değiştirebiliyorsunuz. İnanılmaz gerçekten. Şey, zaten şöyle çevirdim. Duyabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum titreşimini. Ve bunu ne yapıyorum? Bir suratımın şöyle aşağıdan yukarıya her yerine on tane hızlı bir şekilde yapıyorum.
Evet. Şimdi bu bununla işim bitti. Ee, bu masaj aletinin bir de bu T bölgesi için olanı var. Onun da aynen şöyle bir e, görüntüsü var. Yine buradan açıyorum. Titreşimini zaten duyuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu da hem şöyle göz bölgesinde, kaz ayaklarınızda doğru, hem de bu T bölgesinde e, kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi o masaj aletini de bıraktıktan hemen sonra e, şu an için aslında bütün bakım rutinimi bitirmiş bulunuyorum. E, şuramda bir tane bir e, sivilce var. E, hemen bu sivilceyi de aslında e, size göstereceğim. E, uzun yıllardır cilt problemleri yaşamış biri olaraktan e, gerçekten öyle bir gecede mucize hiçbir şekilde beklemeyin arkadaşlar. Suratınızdaki e, sivilce izlerinin, güneş yanık izlerinin falan geçmesi e, yaklaşık yani minimum altı ay bir seneyi alan bir süreç aslında. Tabii ki güzellik salonlarına gidip bunları artık daha da e, aşağıya çekebiliyorsunuz ama maddi durumunuz yoksa e, ve bunu bir şekilde doğal yollardan, krem yol, kremlerle, serumlarla yapmak istiyorsanız e, bir senelik bir süreci aslında gözünüzden çıkartmanız gerekiyor. E, hiçbir şekilde mucize beklemeyin. Tek bir mucize var. Bu zamana kadar bulmuş olduğum tek mucize yine bu Mario Badescu'nun Drying Lotion. E, gerçekten asrın icadı diyebilirim. E, çıkmış bir sivilceniz varsa akşamdan hemen böyle bir, biliyorsunuz o sivilcenin oluşması zaten böyle bir iki günümüzü falan oluyor. Eliniz değdiğinde acıyor ama orada bir şey yok falan. E, öyle durumlarda bu Mario Badescu'nun şöyle bir kulak çöpü e, almanız gerekiyor. Hemen şunu açıyorum. Tek yapmanız gereken şey şöyle şunu içine batırıyorum ve sivilcenizin üstüne pıt pıt şöyle yapıp birazcık bastırıyorum. Bu sivilce dün yoktu. Bugün öyle bir pop-up yapmış kendisi. Sağ olsun. Şöyle. Şimdi gerçekten dediğim gibi hani normalde biraz önce dedim ya mucizele beklemeyin, mucizelere <laughs> inanmayın diye. Ee, bu gerçekten tek sivilce açısından mucize diyebilirim size. Bir günde etkisini gösteren tek ürün. Ee, bu zamana kadar gerçekten çok memnun, yani İnanılmaz derecede memnun kaldım bu üründen. E, bunun yanı sıra aslında size gösterebileceğim çok fazla bir şey de yok. Bütün aslında işte maskelerim, serumlarım, e, sabah akşam cilt yıkama rutinim bu şekilde. Tabii ki maskelerimi her gün yapmıyorum ama iki üç günde bir aynı şekilde bu maskelerle bu serumlarımı, kremlerimi sabah akşam uyguluyorum. Hiçbir şekilde mucize beklemeyin arkadaşlar. Öncelikle tabii ki cildinize iyi bakmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde makyaj, makyajla yatmamanız, iyi bir e, deep cleaning yapmanız gerekiyor suratınıza ki e, cildiniz de bu, sizin yapmış olduğunuz e, bu e, serumlara, kremlere yanıt göstersin. E, eğer siz makyajla yatıyorsanız zaten bu kullanmış olduğunuz kremler, serumlar hiçbir işe yaramayacaktır. E, o yüzden cildinize bakmaya ilk önce deep cleaning'le başlamanızı öneriyorum. E, tabii bunun yanı sıra bol bol su içmek de e, cildimizi güzelleştirebileceğimiz en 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 başta gelen kurallardan bir tanesi. E, bir dipnot daha aslında söylemek istiyorum. Benim de dediğim gibi hani çok aman aman porselen bir e, cildim yok. E, çok sorunlu bir e, cildim oldu gerçekten bu ergenlik döneminde. İşte sivilcelerim, hala mesela sivilce izlerim var ama bunların hiçbirini gerçekten e, kafama takmıyorum. Yani e, taksam da neye yarayacak? Kendimi strese sokmaktan başka hiçbir işe yaramayacak. O yüzden size en baştan söylemek istediğim şey kendinizi olduğunuz gibi öncelikle bir kabul etmeniz. Unutmayın ki siz e, suratınızla değil kalbinizle güzelsiniz. E, suratınızdaki iki tane, üç tane sivilcenizi ya da işte çilleriniz ya da başka bir şeyleriniz sizin hiçbir şekilde güzelliğinizin önüne geçemez, geçmemeli. E, bunu hiçbir şekilde unutmayalım. Aynalara küsmeyelim. E, siz suratınızla değil kalbinizle değerlisiniz. Bunu bir kez daha hatırlatmak istedim sizlere. E, o yüzden genç kızlara, hatta bu videoyu izleyecek olan kişilere de söylüyorum. Ee, şöyle göstereyim. Dediğim gibi hani şuramda mesela geçmeyen artık yıllardır orada yer yapmış bir e, sivilce izim var. Orada onu kabul etmek zorundayım ve geçmiyor dediğim gibi de. E, o yüzden siz siz olun, aynalara hiçbir zaman küsmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size öyle çok uçuk e, tutarlarda, işte çok pahalı kremler, çok fazla serumlar göstermedim. E, herkesin cebine uyabilecek aslında e, ürünler gösterdim. Benim de zaten dediğim gibi son bir buçuk yıldır düzenli olarak da kullanmış olduğum ürünler bunlar. E, umarım bu video sizin hem cildinize hem de cebinize birazcık da olsa e, yardımcı olmuştur diye, olacaktır diye umut ediyorum. Normalde bütün bu ürünlerimi e, İngiltere'den e, tabii ki alıyorum. Ama sizin için bu ürünleri Türkiye'de hangi sitelerden e, bulabileceğinizi videonun altına etiketleyeceğim. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın.